Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, ne oldu fakir, hayırdır? Ya mekanı değiştirelim dedik. Birkaç gün böyle arkadaşlar göçebe hayatı yaşıyoruz. Affınıza sığınıyoruz. Birkaç gün sonra eski mekana tekrardan dönmeyi planlıyoruz. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberler gelsin. Hu hu, fakirler, zamcık var. Evet arkadaşlar. Halk ekmek 5 lira olmuş. Aktroller ağlıyorlar. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan deyip gidip halk ekmekten ekmek alıp ucuza ekmek yiyip inadına gidip reisi destekleyenler halk ekmeğin 5 lira olduğunu duyunca hüngür hüngür ağlamaya başladılar. Biz nasıl alacağız? Ey Eko, Allah senin cızırtını versin. Neden bunu yapıyorsun diyorlar. Olmaz böyle şey. Yapmayın arkadaşlar. Siz ucuza ekmek yiyip Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan diyeceksiniz diye halk ekmeği mi batıralım? İBB'yi mi batıralım? Hı? Yapmayın böyle. Siz vatansever reisçiler olarak gideceksiniz. Halk ekmek 5 liraysa ben 10 lira veriyorum. Yeter ki benim ülkemin kurumu batmasın diyeceksiniz. Ama sizde bu yok. Siz her şeyi bedava almaya alışmışsınız. Bedava makarnaya oy veren, tabii <laughs> bedava kömüre oy veren zihniyet. 100 liraya gidip mitinglerinde reis reis diye bağıran zihniyet şimdi halk ekmek 5 lira olunca ağlıyor. Oh iyi olmuş. Oh iyi olmuş. Aç kalacaksın. Acından öleceksin. <laughs> Ya acımak yok. Şaplamaya devam reis. Unun çuvalı 1500 lira olsun. Ekmeğin teki 25 lira olsun. Ya halk ekmek 20 lira olsun. Bu millet hak ediyor. Acımak yok. Siz seçtiniz. Katlanacaksınız. <laughs> Ha bu arada ya Hindistan'da bir aile iPhone telefon alacak parası yokmuş. Konusu gelmişken onu da anlatayım. Ne yapmışlar kardeş? 8 aylık bebekleri varmış. He, onu satmışlar. Bir iPhone parasına. Tabii polis bunu öğreniyor, gidiyor. Satın alanı da satan aileyi de buluyor. Gözaltına almışlar. Evin eşyalarını değiştirmek için de büyük kızları varmış 5-6 yaşında, onu da satacaklarmış. Son anda engel olmuşlar.
<laughs> Arkadaş, şurada 5-6 sene sonra, hatta 5-6 seneyi bile bulmaz, Türkiye'de bu haberler yapılacak. Göreceksiniz. Türkiye'de bu haberler yapılacak. Ya bile bile dediniz ki batalım. Bile bile dediniz ki ne olursa olsun Erdoğan. Bile bile dediniz ki biz kuru ekmek yemeye, çamur yemeye, susuz kalmaya razıyız. O zaman ne diyoruz? Recep Tayyip Erdoğan. Tarabya'da villası, cafcaftır arabası, her gün barlarda gezer, Aktrol'ün kankası. Evet arkadaşlar, konumuz aktroller değil de aktroller yüzünden ne hale geldiğini gördüğümüz ülkemiz. İşçiler sokağa çıkmış. Ankara, Ulus, İstanbul, Beşiktaş başta olmak üzere sendikalar aracılığıyla sokağa çıkıyorlar, isyan ediyorlar, vergilere adalet istiyoruz diyorlar, insan gibi yaşamak istiyoruz diyorlar. Ey Tayyip, ey Erdoğan bizi gör diyorlar. Şimdi arkadaşlar, tabii bu sokağa çıkanlar kim bilmiyorum. Hangi sendikadır, nedir orasıyla ilgilenmedim. Disk misk yazıyor da bunların hepsi bir kenara dursun. Dün daha sendikanın birisinin başkanı ne diyordu? Aile ve bilmem işçi bakanı mıydı? Neydi bir kilolu bir ablamız vardı ya bakan. <laughs> Tavlı. He, kilolu demeyelim. Yanlış anlar. Tavlı, tavlı. He. Şimdi Zehra Zümrüt Selçuk muydu o? Neydi o? Onun da üç ismi vardı. Neyse konu o değil. Tabii bu hanımefendiyle mikrofon muhabbeti vardı. Konuyu böyle kapatalım gitsin. Yoksa iş çığırından çıkacak. Şimdi sizi temsil eden sendikalar sizi ne kadar temsil ediyor ki? Sen kalkmışsın, vay efendim sokağa çıkmışsın, reise Erdoğan'a laf söylüyorsun. Reis sesimizi duy, biz açız, acımızdan ölüyoruz, işçiyiz, şuyuz buyuz. Arkadaş, önce sen seni temsil eden adamları düzelteceksin. Seni temsil eden adamlar, ben bu çıkanlar için söylemiyorum, buradaki sendikalar için söylemiyorum. Eğer Tayyip'in kulu kölesi ise, AKP'ye çalışan, AKP'den nemalanan, AKP sayesinde bir yerlere gelen şahıslarsa bunlar seni ne kadar temsil edecek ki AKP sana ne kadar zam versin, Erdoğan seni niye desteklesin? Ha arkadaş, doğruları konuşalım. Önce biz bizi temsil edenlere ayar vermeliyiz. Sonra sokağa çıkıp Tayyip demeliyiz. Ki sizi kınıyorum. Ne istiyorsunuz lan? Ha? Ne istiyorsunuz? Reisten önce patates yoktu, soğan yoktu, domates yoktu, biber yoktu. Ulan oğlum acınızdan ölüyordunuz lan. Ha? Kuru ekmek yiyordunuz, kuru ekmek. Reis sayesinde fırınlarda sıcak ekmek çıkıyor. Ha?
Çocuğunu evinin yakınındaki okula gönderiyorsun. Önceden çocuğun cızlavatla, kara lastikle okula gidiyordu. En iyi ayakkabıyı alıyorsun. Üstüne bir de reis sana kalkmış asgari ücreti 11.500 lira yapmış. Utanmadan bir de beğenmiyorsun. Hey yavrum hey. Bak çalıştığı sistemi eleştirmez. Mesai eleştirmez. Kölelik sistemi kardeşim. Biz bu sistemi istemiyoruz demez. Ama parayı az bulur. Niye? Reisi eleştirecek ya. Nankör. <laughs> Ya abi bak. Atı alan Üsküdar'ı geçti, Erzurum'u geçti, Kars'ı geçti, Mardin'i geçti, Yunanistan'ı geçti, Amerikanya'yı geçti. Bu saatten sonra ne yaparsan yap boş. Dün milletvekilleri mecliste toplandılar. Ne oldu? AKP ve MHP'nin oylarıyla reddedildi. Artık CHP ne yapalım demişse, vergilere indirim mi getirelim öyle bir şey demiş. He? Bak senin maaşını verdiğin, seçip meclise gönderdiğin, cebine 100 bin lira, 140 bin lira maaş koyduğun adam bu masada oynuyor. Heh, tamam. Senin vergine indirim gelmesin diye oy veriyor. Tamam mı? Ve sen de bunların hepsini unutacaksın. Gideceksin belediye seçimlerinde Erdoğan'ın desteklediği adama oy vereceksin. Aynı geçmişte yaşananları unuttuğun gibi. Emekli olduğunda Ali Tezel ne diyordu? Bu işlerle ilgilenen abimiz, büyüğümüz. Ya 2008'de bir yasa getirdiler. Bu getirmiş oldukları yasayla insan emekli olduğunda normalde maaşı %70'den hesaplanıyorsa %27'den hesapladılar. 2008-2009'da %27'den, %70'den %27'ye düşürdüler. Ya sen bugün insanca yaşamak istiyorum diyorsun, işçisin. Yarın emekli olduğunda daha beter yaşayacaksın. He? Alabilecek misin? Alamayacaksın. Alamayacaksın. Hey yavrum hey. Ama ne yapacaksın? Gidip oy vereceksin. Destekleyeceksin. Oğlum problem sende. Vallahi problem. Bak şu an burada duramıyorum. Ayakta video çekmeye alışmışım. Problem sende. Tamam. Birbirimizi kandırmayalım. Güzel konuştum lan. Efendim First Lady Emine Erdoğan Dünya Sıfır Atık Dayanışma toplantısına katılmış. Bu toplantıda demiş ki, hali hazırda dünyamızın sahip olduğu kaynaklar nüfusumuzun 1,5 katına yetebilecek seviyede. <laughs> Yeter ki paylaşmasını bilelim. Oy. Kız Emine, dayanamam. O bir anne.
O bir kadın. Ulan sümüküm akar da. <laughs> İyi de şu an senin <laughs> oturduğun sarayın bir dakikalık harcaması 2 asgari ücrete denk geldiği söyleniyor. Uzmanların açıklamaları. Sayın Emine Erdoğan. He? Dönüp oradakilerden birisi dese ki ya herifen söyle de kocan söyle de he, ölmüşlerinin hayrına şu ülkedeki asgari ücretlilere adam gibi doğru düzgün bir zam versin de he, bu kadar çok paylaşmaktan bahsediyorsan versin, şu insanlar doğru düzgün yaşasınlar. He, doğru düzgün şeyler yiyebilsinler. En azından hırtleklerinden et geçsin. Tamam mı? Haftada bir et yiyebilsinler. Desen ne yapacaksın? He? Ne diyeceksin? <laughs> Kız anam FETÖ'cü bu. Bunu FETÖ'cüler göndermiştir. Bu terörist. <laughs> Allah aşkına ya. Ya işte bunlara kimse karışmıyor. Bunlara kimse bir şey söylemiyor. Bunlara kimse eleştirmiyor. Yüzüne yüzüne böyle sufatına sufatına vurmuyor. Vurmadığı için de rahat rahat konuşuyorlar. Doktorların toplantısına, konferansına karışmış Emine Erdoğan konuşuyor. Heh. Uzay mekiği bilmem ne, astronotların konferansı Emine Erdoğan konuşuyor. Hemşirelere Emine Erdoğan, mühendislere Emine Erdoğan, atomculara, fizikçilere Emine Erdoğan. Ya, <laughs> ya abi Allah aşkına ya. Neymiş efendim? Dünyanın nüfusuna yetecek kadar, dünyada işte 1,5 katına yetecek kadar malzeme varmış da. Ama biz paylaşmasını bilmiyormuşuz. Vay! Vay anasını. 1,5 katı. Kaçta kaçı Türkiye'ye ait peki? Peki reis 23 senelik iktidarı boyunca vermiş olduklarıyla almış oldukları arasında ne kadar bir fark var? Hiç sordunuz mu Emine Hanım? Bir gün mesela geldi işten yorgun, şöyle çayını verin. Ya reise şunu sorun. Reis, millete 23 senede ne verdin? Milletten vergi olarak ne aldın? Şunu bir hesaplat. Valla hesaplat, de ki bizim herif size şu kadar bir şey vermiş. Tamam, sizden de bu kadar bir şey almış. Onun için eleştirmeyin de. Ama senin herif bu kadar bir şey aldı, bu kadar bir şey verdi. Heh. Efendim CHP'li İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer İzmirlilere ölmeyi yasaklıyor. Evet arkadaşlar. Diyor ki senelerdir mezarlık yeri istiyoruz. Tam 200 bin metrekare her yıl mezarlığa ihtiyacımız var. İzmirliler ölüyor. Onlar ölüyor ama onları gömecek yer bulamıyoruz. Allahü Teala ya yeter artık. <laughs> Lan arkadaş. <laughs> Lan siz niye adamlara <laughs> mezarlık yeri vermiyorsunuz? Ey dindar AKP'liler. Ha? Niye adamlara her yıl 200 bin metrekare adamlar mezarlık yeri istiyor? Niye vermiyorsunuz? Mahkeme kararımız var diyorlar.
Rica ile minnetle mezarlık yeri gösteriyoruz. Yok çünkü her yıl 200 bin metrekarelik mezarlık alana ihtiyacı var İzmir'in. Biz 7.7 milyon metrekarelik bir mezarlık alanıyla ilgili talepte bulunmuşuz. Şimdi bunlarla ilgili hem Orman Bakanlığı'ndan hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan hepsinden taleplerimiz var. Hatta mahkeme kararları almışız. Yaklaşık 260 bin metrekarelik bir yerle ilgili mahkeme kararlarına olmasına rağmen tahsis edilmeyen mezarlık alanları var. Ya bunları niye tahsis etmiyorsunuz bize? Ya bu bir rant kapısı değil. Ya bu insanın en doğal hakkı öldüğünde defnedilmek. Ya niye yıllarca bize bunları tahsis etmiyorsunuz? Ya bu nasıl bir ruh halidir? Beni cezalandırmak için, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanısın sen. Beni cezalandırmak için İzmir'in
Mahkeme kararım olduğu halde ben mezarlık yeri aramıyorum. 200 bin metrekare mezarlık yerine ihtiyacım var diyor adam. Allah aşkına siz Müslüman değil misiniz ya? Ha, sizin Allah'ınız kitabınız yok mu lan? Şimdi Muhammed Yakut gibi. Ulan sizin dininiz imanınız yok mu kardeş? Hı? Yani bu nedir arkadaşlar? İşte görüyorsunuz. Particiliğin gelmiş olduğu son nokta. Yarın öbürsü gün İzmir'de defnedilecek bir yer bulamadıklarında dönüp şunu diyeceklerse. Bakın bakın İzmir Belediyesi ölüleri dışarıda bıraktı. Ha, defnedilecek yer yok falan filan. Oysa ki kendileri mezarlık yeri vermiyor. Tunç Soyer'in kendisi feryat ediyor. Bir belediye başkanına yapmış olduğunuz şu zulme bakın ya. Hatta siz belediye başkanına da değil, oranın insanına zulmediyorsunuz. Ya. Ama işte gönül ister ki buradaki bu zulümden AKP'liler de payına düşeni alsın. AKP'lilerin de cenazeleri ortada kalsın. O zaman inim inim inlesinler. Tabii. El elin eşeğini türkü çığırarak ararmış. Şuna bak ya. Devir 2023 adamlara mezarlık yeri vermiyor. Niye? Particilikten dolayı. Ya siz bunu hak ettiniz. İnşallah AKP'li belediyelerin de mezarlık bulamadığı dönemlere denk geliriz.
Düşündürücü. Zamcıkçı geldi zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başlar. Hazırsınız arkadaşlar. Artık hazır mısınız demeyelim ya. Siz her şeye hazırsınız. Yeter ki reisiniz zam yapsın, değil mi? Malum benzin fiyatları, motorin fiyatları aldı başını gitti. Dün o boynu bükük LPG'ye 25 kuruş zam yapmışlardı ya. Motorin kıskanmış. He, dün gece hüngür hüngür ağlamış. He. Gitmiş sarayın önüne, demiş ki reis demiş. Bana neden zam yapmıyorsun demiş. Reis de bakmış ki bu zamcıya meraklı. Tamam demiş kardeş, hemen yapalım. He. Bu gece motorine 1 TL 45 kuruş. Normalde bak dün bu haberi okuduğumda 2 liraydı ama 50-55 kuruş ölmüşlerinin hayrına reis indirim yapıyor. 1.45 sokun diyor. Tamam, burası çok önemli. Burası çok. 2 lira olsaydı nasıl öderdik he? 36 lira olan fiyatlar şu anda 37-38 bandına gelecek. Arkadaşlar litresi 50 lira olacak. Litresi 50 lira olacak. Tamam. Ben 50 liralık alıyorum abi diyenleri göreceğim. Ya <laughs> acımak yok ya. Acımak yok. Hani bir tane vardı ya, bir çiftçi vardı ya. Ne diyordu ya? <clears throat> Doların diyordu. Kaç paraydı la dolar? Dolar 4,5'tu değil mi? Dolar 4,5'tu. Ya direkt 5 lira olsun ya. Hesaplamakta zorlanıyoruz falan filan. Dalga geçiyordu milletle. O çiftçiyi bir görmek isterim. Ne oldu? Onun sonu ne oldu? Ey yavrum ey. Biz motorine zam yaparız. Siz eşek gibi ödersiniz. Biz benzine zam yaparız. Siz eşek gibi ödersiniz. Biz lüküst makam arabalarına bineriz. Siz eşek gibi ödersiniz. Biz buyuz. Keyif yaparız. Siz ya siz? Burayı siz tamamlayın arkadaşlar. Demiyorlar. Allah'tan demiyorlar. Yani deseler zaten ne diyeceğiz? Allah razı olsun diyeceğiz. <laughs> En azından itiraf ediyorlar diyeceğiz. Ama demiyorlar işte. Yani bir de deseler mi yani? Deseler, keşke deseler yani. Değil mi arkadaşlar yani? Efendim Akbelen Ormanı'nda direniş devam ediyor. Halkla jandarma karşı karşıya geldi. Vatandaş çaresiz. Yıllardır ormanları perişan eden Kılıçdaroğlu'nun söylediği Erdoğan'ın beşli çetesi zengin olsun cebini doldursun diye ormanları talan eden zihniyet şimdi gözünü Akbelen'e dikti. Akbelen ormanında rant için, para için ağaçları kıyıyor.
Demeyeceğim. Diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü ya bu millet bugünü görmedi, dünü görmedi, yarını hiç görmez. Bunların hepsinin geleceği belliydi. Bunların hepsinin olacağı belliydi. Bunları yapmak için adam zaten sizden oy istedi. Ve oy isterken de yaptı. Hiç ders almadınız. Hiç ibret almadınız. Önceki ormanların talan edilmesini görmediniz.
Biz burayı terk etmiyoruz. İmar ormandan
gidene kadar
biz burayı terk etmiyoruz.
İmak ormandan gidene kadar biz burayı terk etmiyoruz.
Derin nefes.
Havama, suyuma, ormanıma dokunma.
Havama,
suyuma, ormanıma dokunma. Havama, suyuma, ormanıma dokunma.
Toprağıma dokunma.
Şimdi ne oldu? Ha? Bu sefer de Akbelen için ağlıyoruz. Akbelen için jandarmasıyla millet karşı karşıya geliyor. Jandarmasından, polisinden, askerinden jop yiyor, biber gazı yiyor. Niye? Kendi ormanı için. Değil mi arkadaşlar? Nefes alsın diye. Var mı burada bir teröristlik? Var mı burada bir terörü övme? Var mı burada? Yok. Peki siz neredesiniz? Niye ses çıkartmıyorsunuz? Niye başınızı kuma gömüyorsunuz? Suçlusunuz değil mi? Suçlusunuz. Bu ormanın da, bundan sonraki ormanların da, bundan önceki ormanların da bu hale gelmesinin sebebi sizsiniz. Abi biz bu ormanların altında maden arayalım. Bu ormanların altını boşaltalım. Biz sonra üstüne ağacı dikeriz, siz gene nefes alırsınız. Diyen bir zihniyet. Diyen bir zihniyet. Peki ormanın altındaki değerli tarihi eseri çıkardın. Bunun parası nereye gidiyor? Hı? Rant için, villa için, şunun için, bunun için yaptın. Villası villası kenara dursun. Bu ormanlarda çıkardığınız tarihi eserler, buna benzer şeyler, bunların parası nereye gidiyor kardeşim? Kimin cebine gidiyor? Abi devletin, ulan devletin kasasına gidiyorsa bu kadar olan delik niye bu kadar oldu? He? Bu deliğin her gün kapanması gerekirken delik büyüyor. Demek ki bu devletin kasasına gitmiyor.
Ya da sizin devlet dediğiniz kim? Kimler abi? Ha? Kimler? Doğruları konuşalım. Ya da konuşmayalım. Boş verin, bize ne? Canınız cehenneme mi diyelim? Ne diyelim? Siz söyleyin. Size bırakıyorum. Düşüncenizi buyurun yazın. Efendim 6 Şubat depreminde 4. sınıf emniyet müdürü deprem yardımlarını almış, evine getirmiş. Tekirdağ'dan Gaziantep'e gitmiş. Orada jeneratöründen tut da bazı deprem yardımlarını evine getiriyor Tekirdağ. Kendi ikametinde yakalanıyor. Şimdi 5 ila 12 yıl hapis cezasıyla yargılanıyor. Mahkemeye çıkıp diyor ki kardeşim biz oradaki emniyet işte binası yıkılacaktı. Bundan dolayı biz bu deprem yardımlarını getirdik ki bizden sonra gidecek olanlara verelim. Ya da biz bunları koruma altına aldık ki bizden sonra gidecek olanlara verelim. Başına bir şey gelmesin. İyi de kardeşim, siz bu deprem yardımlarını Gaziantep'ten aldıysanız hangi bölge olduğu önemli değil. Bunu emniyetin kendi arabasına koyarsın. Bulunduğun yer nere? Tekirdağ. Oradaki emniyet müdürlüğüne, oranın garajına, deposuna bunlar bırakılır. Sonra o depodan kimler götürecekse onlarla beraber gider. Mahkemede böyle bir savunma yapmış. Demiş ki ben beraatımı talep ediyorum. Benim derdim onları korumaktı. Yani belli ki bu arkadaşı ceza meza vermeyecekler. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Yağmacı yağmacı dediler. Deprem bölgesinde altınları yağmalayan devlet memurlarına bile şahit olduk. Haberlere çıktı. Bunun gibi niceleri. Şimdi bunlardan bir tanesine ceza verirse ipin ucu kaçar. O da başka birinin adını verir. O onun adını verir. O onun adını verir. Ne olur abi? En baştakiler rahatsız olur. Bunların artık kim organize ediyorsa, bu işlerden kim sorumluysa, bu suçlara kim bulaştıysa, ki ben zannetmiyorum bizim kahraman polislerimiz, bizim kahraman emniyet müdürlerimiz hiçbir zaman böyle suçlara bulaşmazlar ama velev ki hani oldu ya, olur böyle şeyler. Ondan dolayı arkadaşlar ne oluyor? Adam ikinci mahkemede beraat ediyor. Efendim İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer. Engellilerle ilgili bir çalışmamız var. Erdoğan'a mektup yazdık. O mektubun ekinde dedik ki bize tabii ki bu engellilerin isimleri, soy isimleri, kimlik bilgileri lazım. Bunlara destek olacağız. Bunlarla ilgili bir çalışma yapacağız. Destek olmadılar. Yetmedi. Biz dedik elektrikli otobüs alacağız. Otobüs alacağız. Şuradan kaynak sağladık. İzin vermediler. Gemi alacağız dedik. İzin vermediler. Yetmedi. Ya ilkokul talebesinin çantasına 20'şer gram 20'şer gram fındık, üzüm koyacağız dedik.
Gene izin vermediler.
Haziran'da Sayın Cumhurbaşkanımıza bir mektup yazdım diye. O mektubun ekinde de bazı taleplerimiz olmuştu. Onları burada birkaç tanesini hatırlatmak istiyorum. Engelli çalışmalarında kullanmak üzere engelli vatandaşlarımızın ad, soyad ve iletişim bilgilerini istiyoruz. Hükümette çünkü bu bakanlıkta vermiyorlar. Yaklaşık bir seneyi geçmiş. 100 tane elektrikli otobüs alacağız. Yazımıza cevap vermiyorlar. Biz Fransız Kalkınma Ajansı'ndan kaynağını buluyoruz. Sadece izin vermeleri gerekiyor yatırım planının alınması için. Yok. 6 tane elektrikli yolcu gemisi alacağız. Yine fizibilitesi tamamlandı, kaynağını bulduk. Yatırım planının alınması lazım. Talebimiz o. Yok. İlkokul çocuklarının beslenme çantalarına 20 gram fındık, 50 gram kuru üzüm. Tariş'le anlaştık. Kooperatiften alacağız. 20 gram fındık, 50 gram kuru üzüm. Her bir çocuğumuzun çantasına koyacağız. Hesabını, kitabını yaptık. Güzel, altından kalkabiliyoruz. Ya bir seneyi geçti, izin vermiyorlar. Ya çocukların fındığından, <laughs> üzümünden niye izin vermiyorsunuz? Niye izin vermiyorsunuz? Fındık ve üzüm koyacağız ya. Küçücük küçücük paketler çocukların beslenme çantasına koyacağız. Zihinleri açılsın. İşte bir gıda gitsin boğazlarından. Gerçekten akıl alacak gibi değil ama gerçekler yani bilmemiz lazım, bilmeniz lazım. Asla bir şikayet, bir yakınma için paylaşmadım bunları sizlerle. Sadece bilinmesi lazım. Bütün çıplaklığıyla İzmirli bilsin istiyoruz.
Yani arkadaşlar bazen dönüp şöyle İzmir neden çalışmıyor? İzmir neden böyle? İzmir'de ne oluyor diyen arkadaşlar, İzmir'i çalışmamakla eleştiren arkadaşlar çalıştırmıyorlar. Çalışmasın diye elinden geleni yapıyorlar. Ya. Ama bu işin sonunda ne oluyor? Affedersiniz, götüyle inatlaşan donuna biçiyor. Ya. Olan halka oluyor. AKP'lisiyle CHP'lisiyle hangi partili olursa olsun. Olan halka oluyor. Tek dertleri İzmir'i almak. İzmir'i almak için ne yaparız? Çalıştırmayız. Hatta bir ara metro inşaatları mıydı? Bu tarz inşaatların çalışması vardı. Ya tramvay ya metro olması lazım. Yalan söylemeyelim şimdi. Bununla ilgili İstanbul'a bilmem kaç milyon, Ankara'ya bilmem kaç milyon. O zaman Ankara, İstanbul bunların elinde. İzmir'e de 30 bin lira mı? Öyle bir para. 30 bin lira lan, 30 bin lira. He. 30 bin TL. <laughs> Ulan bir araba alamıyorum, bir araba. Al bunu, diyor ki bu inşaatı yap. Adamlar taşak geçiyorlar. Adamlar gırgır yapıyorlar. Adamlar seni umursamıyorlar.
Ya oy verirsin ya da ölürsün diyorlar. Oy vermediğin sürece senin o metroya binme hakkın yok diyorlar. Bugün İzmir'e bunu yapan zihniyet, yarın öbürsü gün tüm gücü eline geçirdiğinde, AKP'li, CHP'li veya başka bir muhalif diye ayrım yaptığında, bizim yaptıklarımıza sadece AKP'liler binebilir dese ne yapacaksınız? He? Bir de tam tersini düşünün arkadaşlar. AKP'li arkadaşlar. Yarın başka bir parti iktidara gelse, he? Aynısını söylese ne yapacaksınız? O zaman bağırırsınız. Bizim vergilerimizle aldınız. Şöyle yaptınız, böyle yaptınız. Ey yavrum.